Ülkemiz Türkiye kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre önce Eskişehir ilçe nüfuslarını, ardından Eskişehir'de en çok nerelilerin yaşadığını, son olarak da Türkiye'de ne kadar Eskişehirli olduğunu birlikte göreceğiz. on dört Han. Han Eskişehir'in en küçük ilçesidir. Nüfusu sadece iki bin yüz altmış dört. Geçen sene ilçede nüfus yüz seksen sekiz kişi azalmıştır. Nüfusun azalış oranı yüzde sekiz virgül altmış dokuzdur. Geçen yıl Eskişehir'de nüfusu orana göre en çok azalan ilçe olmuştur. Sağ taraftaki tabloda ilçede ikamet edenlerin nüfusa kayıtlı oldukları illeri görüyoruz. Han'da yaşayanların büyük bir çoğunluğu bin dokuz yüz elli üçü Eskişehir nüfusuna kayıtlıdır. Han nüfus bakımından Türkiye'nin en küçük beşinci ilçesidir. on üçüncü sırada Mihail Gazi var. Mihail Gazi'de nüfus iki bin dokuz yüz otuz dört. Geçen sene ilçenin nüfusu yüz üç kişi azalmış. İlçede yaşayanların iki bin beş yüz otuz biri Eskişehir nüfusuna kayıtlıdır. on ikinci sırada Sarıcakaya var. Sarıcakaya'nın nüfusu dört bin beş yüz otuz dört. Geçen sene ilçenin nüfusu yüz on yedi kişi azalmış. İlçede yaşayanların üç bin altı yüz altmış dokuzu Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından iki yüz otuz iki ile Mardinliler geliyor. on birinci sırada Günyüzü var. Günyüzü ilçesinde nüfus beş bin iki yüz altmış bir. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu dört yüz on sekiz kişi azalmış. Nüfusun azalış oranı yüzde yedi virgül doksan beş. Eskişehir'de orana göre nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. İlçede yaşayanların dört bin altı yüz altısı Eskişehirli, ardından iki yüz kırk altı ile Ağrılılar geliyor. onuncu sırada Beylikova var. Beylikova ilçesinde nüfus beş bin yedi yüz yirmi üç. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu iki yüz doksan üç kişi azalmış. İkamet edenlerin dört bin yedi yüz yedisi Eskişehirli. Ardından üç yüz otuz sekiz ile Ağrılılar, yüz otuz üç ile Konyalılar geliyor. dokuzuncu sırada altı bin yüz doksan dört nüfusuyla İnönü var. İnönü'nde nüfus geçen sene elli kişi azalmış. İkamet edenlerin dört bin dokuz yüz on biri Eskişehirli. Ardından yüz seksen sekiz ile Vanlılar geliyor. Liste Bayburt, Bilecik, Kütahya ve Afyonkarahisarlılar şeklinde sürüyor. sekizinci sırada Mahmutiye var. Mahmutiye ilçesinde yedi bin beş yüz yirmi dört kişi ikamet ediyor. Geçen sene ilçenin nüfusu yüz doksan bir kişi azalmış. Yaşayanların beş bin yirmi beşi Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından yedi yüz elli dört ile Ağrılılar geliyor. Liste dört yüz altmış üç Afyonlu, üç yüz elli iki Şanlıurfalı şeklinde sürüyor. Devamında Konya ve Iğdırlılar var. yedinci sırada Mihailçik var. İlçenin nüfusu yedi bin dokuz yüz elli dokuz. Geçtiğimiz yıl nüfusu altı yüz on yedi kişi azalmış. Eskişehir'de nüfusu miktarca en çok azalan ilçe olmuş. İlçede yaşayanların altı bin dokuz yüz seksen üçü Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından yüz otuz altı ile Diyarbakırlılar, yüz yedi ile başkent Ankaralılar geliyor. altıncı sırada Alpu var. İlçenin nüfusu on bin yetmiş iki. Geçen sene ilçede nüfus altı yüz altı kişi azalmış. Miktarca Eskişehir'de nüfusu en çok azalan ikinci ilçe olmuş. İkamet edenlerin dokuz bin elli üçü Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından yüz altmış beş ile Konyalılar geliyor.
Eskişehir'in beşinci büyük ilçesi Seyitgazi'dir. Seyitgazi'de nüfus on iki bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Geçtiğimiz yıl ilçenin nüfusu altı yüz üç kişi azalmış. Yaşayanların on bir bin üç yüz on dördü Eskişehirli. Ardından üç yüz kırk bir ile komşu Afyonlular, iki yüz on üç ile bir diğer komşu Kütahyalılar geliyor. Dördüncü sırada Çifteler var. İlçede nüfus on dört bin sekiz yüz on dört. Geçen sene ilçede nüfus yüz on iki kişi azalmış. İlçede ikamet edenlerin dokuz bin yedi yüz kırk dokuzu Eskişehirli. Ardından iki bin iki yüz dört ile komşu Afyonlular geliyor. Liste sekiz yüz doksan yedi Ağrılı, iki yüz otuz sekiz Konyalı, yüz seksen dokuz Şanlıurfalı ve yüz seksen Vanlı şeklinde sürüyor. Üçüncü sırada da Sivrihisar var. Sivrihisar'ın nüfusu yirmi bin iki yüz elli sekiz. Geçtiğimiz yıl ilçede nüfus iki yüz yirmi kişi azalmış. Yaşayanların on beş bin iki yüz ellisi Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından altı yüz elli bir ile Ağrılılar, üç yüz otuz iki ile Vanlılar, üç yüz yirmi bir ile Trabzonlular, iki yüz doksan iki ile Afyonlular ve iki yüz elli üç ile Ankaralılar geliyor. Sivrihisar Eskişehir'in merkezi dışındaki en büyük ilçedir. İkinci sırada Tepebaşı var. Tepebaşı'nda nüfus üç yüz doksan dört bin yedi yüz otuz dört. Buraya kadar olan ilçelerin tümünün nüfusu azalmıştı. Tepebaşı'nda ise nüfus dört bin altı yüz on sekiz kişi artmış. Nüfusun artış oranı ise yüzde bir virgül on yedi. İlçede ikamet edenlerin yarısından biraz azı, yüz doksan bin yüz doksan dördü Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz ile Afyonlular geliyor. Devamında yirmi üç bin dokuz yüz otuz iki ile Bilecik, dokuz bin yedi yüz elli dokuz ile Ankara, sekiz bin altı yüz yetmiş yedi ile Konya ve yedi bin altı yüz seksen dokuz ile Samsunlular var. Tepebaşı iki merkez ilçeden biri. Birinci sırada Odunpazarı var. Odunpazarı Eskişehir'in en büyük ilçesidir. Nüfusu dört yüz yirmi altı bin beş yüz seksen bir. Geçen sene ilçede nüfus beş bin yüz on iki kişi artmış. Nüfusun artış oranı yüzde bir virgül yirmi. Görüldüğü üzere Eskişehir'in merkezi dışındaki ilçelerin hepsinin nüfusu azalırken merkezde nüfus artmış. İlçede ikamet edenlerin iki yüz otuz bin dokuz yüz kırk üçü Eskişehir nüfusuna kayıtlı. Ardından otuz dört bin yirmi yedi ile Afyonkarahisarlılar, on dört bin üç yüz otuz yedi ile Konyalılar, on bin üç yüz on sekiz ile Ankaralılar, dokuz bin iki yüz doksan dört ile Bilecikliler ve sekiz bin dokuz yüz elli üç ile Kütahyalılar geliyor. Odunpazarı nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük kırkıncı ilçesidir. iki bin yirmi beş yılında açıklanan verilere göre Eskişehir'in toplam nüfusu dokuz yüz yirmi bir bin altı yüz otuzdur. Geçen sene ilde nüfus altı bin iki yüz on iki kişi artmıştır. Eskişehir nüfus bakımından Türkiye'nin en büyük yirmi beşinci ilidir. Eskişehir'de yaşayanların nüfusa kayıtlı oldukları illere göre dağılım ise şöyle. İlde yaşayanların beş yüz bin sekiz yüz seksen sekizi Eskişehir nüfusuna kayıtlıdır. Ardından altmış üç bin altı yüz yirmi beş ile Afyonkarahisarlılar geliyor. Üçüncü sırada Bilecikliler var, otuz üç bin altı yüz üç. Dördüncü sırada Konyalılar var, yirmi dört bin doksan yedi. Beşinci sırada ise başkent Ankaralılar var, yirmi bin sekiz yüz altmış yedi. Liste on yedi bin yüz yetmiş altı Kütahyalı, on altı bin yedi yüz otuz altı Ağrılı, on bin dokuz yüz seksen yedi Samsunlu, dokuz bin on dokuz Erzurumlu, sekiz bin beş yüz dokuz Karslı şeklinde sürüyor.
Devamında yedi bin üç yüz elli dokuz Bursalı, altı bin dört yüz elli dört Hataylı, beş bin sekiz yüz yetmiş altı İstanbullu, beş bin yedi yüz seksen Vanlı, beş bin iki yüz seksen sekiz Şanlıurfalı, beş bin iki yüz iki Trabzonlu, beş bin yüz seksen altı Sivaslı, beş bin yüz seksen bir Malatyalı, dört bin altı yüz elli dokuz Kayserili ve dört bin beş yüz on dokuz Balıkesirli geliyor. Eskişehir'de Eskişehir dışından toplamda dört yüz yirmi bin yedi yüz kırk iki kişi ikamet ediyor. Tüm Türkiye'de yaşayan Eskişehirlilerin toplam sayısı yedi yüz elli altı bin dört yüz kırk beştir. Eskişehirliler bu alanda tüm iller arasında kırk üçüncüdür. Buna göre Eskişehir dışında yaşayan Eskişehirlilerin toplam sayısı iki yüz elli beş bin beş yüz elli yedidir. Eskişehirlilerin nüfusa kayıtlı oldukları ilçelere göre dağılım ise şöyle. Tüm Türkiye'de ikamet eden yüz doksan yedi bin dört yüz yetmiş iki kişinin nüfusu Tepebaşı'na kayıtlıdır. Ardından yüz yirmi dört bin üç yüz yetmiş altı ile Odunpazarlılar geliyor. Üçüncü sırada Sivrihisarlılar var, seksen bir bin dokuz yüz doksan beş. Dördüncü sırada Mihailçiklılar var, altmış bir bin üç yüz elli iki. Beşinci sırada ise Seyit Gazililer var, elli yedi bin üç yüz sekiz. Devamında kırk beş bin üç yüz doksan dört Alpulu, kırk beş bin iki yüz doksan iki Çiftelerli, yirmi sekiz bin dokuz yüz yirmi altı Günyüzülü, yirmi sekiz bin altı yüz seksen dört Mahmutiyeli, yirmi beş bin dört yüz elli bir Beylikovalı geliyor. Liste yirmi üç bin sekiz yüz doksan iki İnönülü, on dört bin iki yüz kırk yedi Hanlı, on iki bin on üç Sarıcakayalı ve on bin kırk üç Mihail Gazili şeklinde devam ediyor. Göç İdaresi Başkanlığı'nın açıkladığı Mayıs iki bin yirmi beş verisine göre Eskişehir'de bulunan geçici koruma statüsündeki kayıtlı Suriyelilerin toplam sayısı altı bin beş yüz kırk dörttür. Sıralı İstanbul ilçe nüfuslarını öğrenmek için ekranda bağlantısı bulunan videoya tıklayabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoyu Eskişehirli bir arkadaşınıza gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.